Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, duvarlarımızda olan çizimlerden bahsedeceğim. Duvarlarımızı arkadaşlar biz özel çizimlerimizle boyuyoruz. E, bu konuyla alakalı çok fazlasıyla soru geldiği için bu videoyu çekme gereği duydum. Hangi boyaları kullanıyorum, nasıl çizim yapıyorum, kalıbını nasıl çıkartıyorum, hepsinden bugün sizlere bahsedeceğim. E, öncelikle ben bir duvarlarımızı göstereyim. E, boyaması falan bitti. Ya şu biraz <laughs> açıkçası alelüsülü oldu yani, hani bitsin de yeter ki diyerekten bitirdiğim bir çizimdi bu. Çünkü akşam geç saat olmuştu. Yarım kalsın istemedim. Kafesleri bu tarafa geçirecektim. Ee, ardından biraz onu böyle hızlandırdım. Boyalar moyalar birbirine karıştı derken en son hali bu. Yine fena olmadı. Yani yine bir şey ortaya çıktı ama öyle e, açıkçası çok tatmin olduğum bir şey olmadı. Tabii şuna göre bunu gündüz vakti bitirdiğim için bu daha hoş oldu. Ee, ben önceki çizimleri yavaştan size bir göstereyim. Ee, bu biraz daha akşam vaktine kalıp e, hoşlanmadığım çizim. Ee, bu gündüz vakti yaptığım, gerçekten en çok beğendiğim bu oldu. Şöyle gösterelim. Şimdi ben kullandığım boya türüne kadar sizlere anlatacağım. Ee, bu benim ilk yaptığım çizim arkadaşlar. Ee, bu biraz daha tabii şey farklı diğerlerinden. Bunu ben kendim tasarladım ama diğerlerini internetten bulduğum fotoğrafları dönüştürerek. Mesela şunun omzunda bir kuş vardı. Onu ben aldım Golden Finch diye. Ee, oraya çizmedim. Ee, onun dışında bakın mesela bunu ben tasarladım. Rainbow'undan. E, Bulut zaten bizim kuşumuz. Haliyle bizim tasarladığımız çok net belli. Ee, bu şekilde arkadaşlar tasarladık, yaptık. Ee, bunu buraya şey yaptık. Peki hangi boyaları kullanıyorum? Nasıl fırça seçiyorum? Bakın bir de buraya tünek yaptık ama şuraya az bir şey bir boya kaçırdım ben. Biraz sıvı yapmışım. Aşağıya doğru aktı. Ee, bu bizim tüneğimiz. Bunun üstüne e, kuşlarımızı konduracağız. <laughs> ee, bir beş altı tane falan kuş çizeyim diyorum üzerine müsait bir zamanda inşallah. Ee, onun haricinde de bakın şurada da bir tane çizimimiz var. Hazır duruyor. Kalıbım bu benim. Ee, kuşlarımız hazır, çizimimiz hazır. Üzerinden geçtim. Sadece bir boyaması kaldı. Ee, çizimin belirginleştirilmesi kaldı. Onu inşallah halledeceğim. O çok problem değil. Ee, onun haricinde arkadaşlar neler var? Hemen anlatalım. Nasıl boyuyoruz? Ee, bunun için arkadaşlar ben öncelikle kağıt, karton, yani çok kalın bir karton olması gerekmiyor. Yani A dört kalınlığında bir kağıt olsun büyük. Veya da A dörtleri bantla birleştirin. Ee, büyükçe bir kağıt elde edin. Ee, baya baya büyük olmalı. Yani bir e, eni bir metre, ne bileyim boyu da bir en az yetmiş seksen santimlik bir kağıt elde edin. Tabii ki de duvarınızın boyutuna göre. Ben şu an için öyle ayarladım. Mesela hani şu çok önemli bir tünek çizimi değildi. Yamuk yamuk çizdiğim, özellikle hani ağaç görünümünü elde etmek amacıyla çizdiğim bir çiz-, e, şey olduğu için onu ben mesela taban kağıdı var ya, taban kağıdının üzerine alelüsü çizdim, kestim. Birbirlerine ekledim. Üzerinden e, yapıştırdım arkadaşlar duvara. Üzerinden kalemle çizdikten sonra onu çıkarttım, çöpe attım. Kalıp dediğimiz olayı nasıl çiziyoruz? Ee, dediğim gibi büyükçe bir A dört kağıt, yani A dört kağıt demeyeyim de boyutunu söylemeyeyim. A dört kağıdı kalınlığında bir kağıt. Onun üzerine çiziminizi yapıyorsunuz. Resminizi ise yapın arkadaşlar. Ha, iyi değilse de bir yerden böyle bir çıktı baskı gibisinden ozalitten bir yerden alabilirsiniz. Veya da size çok basit bir yöntem söyleyeyim.
Ee, bilgisayarınız varsa eğer ya da büyükçe bir ekranınız varsa onun üzerine koyun. Ya en kötü televizyona yansıtabiliyorsanız, şu an hani e, tahmin ediyorum ki herkesin evinde televizyonlar, böyle tabletler, bilgisayarlar vardır. E, dokunmatik yüzey olmamalı. Tele, te, e, bilgisayar ya da televizyonunuzun ekranına koyacaksınız. Onun üzerinden kalemle geçin arkadaşlar, kalıbınızı çıkartın. En basit yöntemi bu. Asıl zaten önemli olan çizim değil, kalıp değil. Asıl önemli olan e, doğru oran. Mesela ben şunu çok doğru oranladığımı düşünüyorum. <laughs> Ben bilmiyorum, çok hoşuma gitti bu. E, rengi olsun, geçişler olsun çok hoş durdu. E, ceresi falan bayağı gerçekçi duruyor. Yani hani yüzdeki geçişler, ne bileyim şapkasındaki o şey belirginlik, kuşu öne çıkartması falan bence çok hoş duruyor. Mesela buna göre çok çok daha güzel oldu. Ee, öncelikle dediğim gibi bu şekilde kalıbınızı çıkartın. Asıl iş boyamada. E, boyamayı, yani boyanın türünden ziyade sizin e, boyamadaki el yeteneğiniz çok önemli. Ben bakarak yapma taraftarıyım. Bakarak çizimi çok fazlasıyla seviyorum ben. E, duvara bunu güzelce yapıştırıp iyice kurşun kalemi üzerinden geçtikten sonra e, öncelikle geniş kısımları boyuyorum. Mesela hani şöyle anlatayım size. Bunun geniş kısmı kırmızıysa önceliğim kırmızıyı büyük fırçalarla boyamaktı. E, tabii ki de beyaza geçirmeden, çünkü altında bu sefer tabii ki de kapatacaktır. E, çünkü boyasının türünce bu illaki duvarda olduğu için, kağıtta olmadığı için kapatır. Altına bir lekelenme bırakmaz ama ne olur ne olmaz. Ben yine e, ay ve yıldızın etrafından dikkatli bir şekilde geçtim. E, onun haricinde E, kenarları da küçük küçük böyle fırçalarla e, birbirlerine bulaşmasınlar diye özenli bir şekilde yaptım. Ardından içini de e, beyazla boyadım. Kenarlarını da en son, en son kenar geçiyorsunuz. Siyahla beraber kenarlarını geçerek belirginleştirdim. Aynı şekilde bunlarda da aynı taktiği uyguladım. E, en alttaki rengi ilk olarak uygulayacaksınız. Mesela bunda da ilk beyaz şey maviydi. Komple yüzü falan maviydi ve çok kötü gözüküyordu hatırlarsanız. Yani tam net ne olduğu ortaya çıkmamıştı. Ardından bunu da e, yüzünü belirginleştirdik. Beyazla hafiften bakın gri çizgiler vurduk. E, ceresinin rengini oluşturduk. Gözlerini tamamıyla artık e, ayarladık. E, göz bebeklerini falan ayarladık. Şapkasındaki desenleri belirginleştirdik ve ardından e, desenimiz, çizimimiz ortaya çıktı. E, bu şekilde arkadaşlar boyamanız çok çok önemli. İlk önce alttaki rengi bir vurup kenar çizgilerini belirledikten sonra geri kalan detayları ince ince fırçayla çizmeniz lazım. Ben şu merdivenin tepesinde e, bir, bir buçuk saat kaldığımı biliyorum. E, o yüzden gerçekten çok zor. Şu an halen de bacaklarım ağrıyor benim. E, gerçekten şu alanda kendimizi yani bir duvara böyle yaslıyorum. Tek elle çizim yapıyorum. Yani gerçekten çok çok zor. E, bunu baskı zannedenler olmuş. Başkasına yaptırdım zannedenler olmuş. Tamamıyla kendim yaptım. Ee, onun haricinde kullandığım boya markası arkadaşlar ee, şu marka Art Deco diye. Ee, akrilik boyadır. Akrilik ben tercih ettim.
Ee, ara renkleri birbirleriyle karıştıraraktan şu palet üzerinde birbirleriyle karıştıraraktan elde ediyorum. Onun haricinde e, özel bir ara renk almadım. Tek bir tane ara rengim çok fazlasıyla farklı. Ultramarin denilen mavi e, lacivert arası farklı bir renk. Bunu da rainbow'un rengini açabilmek, e, mavi kuşların şu e, şeyde sakallarında olan böyle hafif şu renk var ya, onun şeyini oluşturabilmek adına. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte e, bu kadarcık ufak bir şey için neden bu boyayı aldım? Arkadaşlar bulutta da kullandım onu ben. Başka yerlerde de kullanacağım. Genel anlamda rainbow'ların rengini vermek için bile kullanabilirim. Stüdyo kafesim var, onu da boyamak için kullanacağım. Onun haricinde benim ekstra boyamalarım olacak. Bana o konuda da yardımcı olacak. Ben farklı şeyler de yapacağım. E, duvarlara mesela atıyorum şu duvar boyanacak, şu duvar boyanacak. Yani burada birçok şey var aslında. Bu boyalar bana fazlasıyla yetsin. Hatta artsın da hiç önemi yok. Yeter ki bana e, az gelmesin. E, max, yani en fazla kullanacağınız renkleri ben size söyleyeyim. Beyaz. Çünkü beyazla e, bir rengi eğer açık tonlu elde etmek istiyorsanız eğer bir miktar beyaz sıkıp içine diğer tondan eklemeniz gerekiyor. Yani mesela atıyorum sarıyı açmak istiyorsanız, bu koyu bir sarıysa e, önce beyazı ekliyorsunuz, sonradan bunu açıyorsunuz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Ee, hani hafiften böyle ten rengi elde etmek istiyorsanız şununla çok minimal sarıyla kırmızıyı karıştırıp hafif turuncuyu beyazla açaraktan ten rengine dönüştürebilirsiniz. Ee, bu tarz şeylerle ben oluşturdum. Onun haricinde kullandığım fırçaların geneli burada. Yani genel anlamda bildiğiniz sulu boya fırçası. Başka, yani bunu çok sık kullanmıyorum çünkü bunların uçları çok fazlasıyla yumuşak. Ee, şu da mesela büyük olmasına rağmen ben bunu kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Ucu acayip derecede yumuşak, görüyorsunuz. Bu duvara sürdüğünde hemen böyle yayılıyor. Boyanın verdiği şeyle de bir e, yapıyla da bu hemen dağılıyor ucu. Yani o yüzden bunu çok kullanmıyorum ama eğer sert uçlu fırçalarınız varsa, burada şu anda e, gösteremiyorum. Dışarıya, ha, yıkadım ben onları. Aynen, yıkadığım için gösteremiyorum. Bildiğiniz kestirme fırçası var ya, büyük badanalarda, boyalarda kullanılan şu kenarları kestirme yaptığımız fırça. Onunla büyük ana hatları boyadım haliyle, duvar çünkü. Ee, ondan sonra kenarlarında e, sert tuvallerde kullanılan, resim yapmak için kullanılan ucu sert fırçalarla geçtim, inceleri falan. Ee, bayağı bir zorlayıcı arkadaşlar. Öyle basit gibi göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok çok zorluyor insanı. O nedenle ben e, eğer hani üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorsanız başlamanızı öneririm. Yoksa tamamıyla bir duvarı mahvetme gibi bir durumunuz söz konusu. Ee, ben başlarken çok tereddüt etmiştim. O yüzden yavaş yavaş ilerledim. Fark ettiyseniz ben burayı açtığımda, size gösterdiğimde bu yarımdı, bu yoktu. İşte bunları son dakika tamamlamıştım. Bu taraf bomboştu. Şu an daha dün gece buraya yaptım. Ee, bunun üzerine de kuşlarımızı konduracağız inşallah. Ee, onun haricinde dediğim gibi kullandığım fırçalar da bu şekilde. Ee, duvarlarımızı özel çizimle bu şekilde boyadık arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ee, ha derseniz ki mesela şöyle bir fikriniz olabilir. Ee, çünkü bunu bana sunan olmuştu.
Ee, bu her kafesin arkasına farklı bir desen çizebilirsin diyecekler vardı, diyen kişiler vardı. Ee, buna arkadaşlar giremem çünkü çok zor. Ee, kafesleri yerinden oynatmam, bu çizimlere zaman harcamam gerçekten çok zor. Öyle göründüğü gibi basit bir şey değil. Ha ne olur? Ee, yani çok da kötü bir görüntü olur ya. Yani çok aşırı kötü olmasa da e, göz yoran bir görüntü olur. O nedenle onu yapmak istemiyorum. Ee, buradan soranlara cevap vereyim. Onun haricinde e, üretimhanesine, hobihanesine bu şekilde çizim yaptırmak isteyen arkadaşlarım var bana. E, maalesef arkadaşlar inanın buna zamanım yok. Kendiminkileri çizmeye bile zamanım yok. Şunu bile baksanıza nasıl çizim. Çok kötü oldu bence. <laughs> Ama neyse kalsın orada. E, aceleye geldi. Vallahi çok aceleye geldi o. E, onun haricinde ee, bana bir tablo yap diyenler var. Hatta ve hatta şöyle söyleyeyim. Bugün iş yerinde bana bir teklif geldi. Ee, bir tane hasta arkadaşlar geçen haftalarda bizim e, taramaya katılmıştı. Ben hatırlıyorum adamı. Ama kaç hafta geçmiş üzerinden ve biz kaç tane üzerine taramaya gitmişiz. Bugün adam odadan girer girmez ben direkt sordum zaten geçen haftalardaki taramaya siz katılmadınız mı diye. Ve e, yan tarafta oturan bir mühendis arkadaş vardı. E, firmadaydık. E, mühendis arkadaş dedi ki sen, sen nasıl hatırladın bunu diye söyledi. Yani insanlar arkadaşlar ben görünce hatırlayabiliyorum. Görsel hafıza biraz benim kuvvetli. Ee, ben de hani bu şekilde olduğunu söyledim. Ve kendisi dedi ki senin o zaman da çizimin de iyidir dedi. Ben şöyle bir suratına <laughs> baktım sadece. Ee, evet dedim. Neden dedim, yani nereden anladın diye sordum. Ve o da dedi ki yani ben bu şekilde de tablolar satıyorum. Genelde dedi görsel hafızası iyi olan insanların yüzde doksanının çizimi de iyidir dedi. Ve ben gerçekten şok oldum. E, hatta doğrudan o da bana teklif etti ve ben onu da reddettim. Hatta şöyle söyleyeyim, e, çizeceğim tablolara e, satılması tabii ki de şartıyla güzel paralar teklif ediyorlar. E, ama benim dediğim gibi o kadar bir yeteneğim yok. Ben sadece duvara öyle e, özenli bir şekilde kendi üretimhanem diye çizdim. O nedenle hani bunu bile reddettim. E, o yüzden arkadaşlar herhangi bir çizim vesaire yapmıyorum. Ben ileride olur da şey olursa, çünkü ben çok dikkat ettim. E, bazı kişilerin ekmek kapısı bu. E, bu kuşçulardan birkaç kişi de gördüm arkadaşlar. Böyle çizimlerle gerçekten para kazanıyorlar. Evlerini geçindiriyorlar. O yüzden onların hani ben şimdi yalan yok. Burada bir e, tanınıyoruz. İsim var ama şimdi o kişi belki benim kadar tanınmıyordur. Ee, onun ekmeğine taş koymuş olmayalım. O yüzden ben e, böyle işlere girmek istemem açıkçası. Başkasının hani önüne engel olmak istemem. O yüzden e, böyle bir çizim yapmayacağım kesinlikle. Ha, kendimi geliştiremez miyim? Giderim bir resim kursuna, geliştiririm. E, çok da güzel tablolar satarım ama e, başkasının fikrini çalmış olurum. Ha, ilerleyen günlerde şöyle olur. Onun da rızasını alırız, konuşuruz. O şekilde olur ancak. Onun dışında e, kimsenin ekmeğine taş koymak istemem. E, kuşlarımıza biraz, biraz gelelim. Neler var neler yok. Balıklardan başlayalım. Şu tarafa bir gelelim. Ee, bu kafeslerimin arkadaşlar üçü de satılık. Gözlük hariç. <laughs> E, kafeslerimin üçü de satılık. E, isteyene kuşla beraber, isteyene kuş, isteyene full yuvalıklı. Yani aslına bakarsanız ben full yuvalıklı vereceğim. Onu da belirteyim de. E, ama şu an için içine kuş bulundurmadığından dolayı, bir takım kuş olduğundan dolayı e, şu an kirli gibi duruyor ama merak etmeyin. E, temizlenince şöyle mis gibi oluyor. Yani her kuşta olduğu gibi. Dışkıları falan gayet iyi, hiçbir hastalık yok, merak etmeyin. E, bu dişi yuvaya çok fazla giriyordu. Ne yaptı? Oo, Ne yaptın sen? Bunun bir poposuna bakmak lazım. Neler var neler yok. Açılma başlamış mı? Eğer çünkü yumurta oluşturuyorsa bunları kafese vermek durumundayız. Arkadaşlar bakın siz de görün. Ee, bunlar zaten yuvalık takmadan önce bir saniye. Şöyle göstereyim. Çok pardon. Ee, yuvalık takmadan önce zaten oldukça meyillilerdi e, yumurtlamaya. Bu şekilde oluşturmaya başlamışlardı. Yuvalıktan sonra iyice poposu açılmaya başlamış. Bunu hemen kafesine atalım. Onun haricinde akvaryuma gelelim arkadaşlar. Akvaryuma biraz bakım yapacağım. Ee, ayrıyeten bir temizlik falan olacak. Bayağı bir hani şeylerini ayarlayacağım. Hatta şöyle söyleyeyim. E, adaptörleri sabitleyeceğim. Şu anda arka tarafta duruyorlar. Şuraya bir kabloları kapatmak adına bir aparat daha koyuyorum. O kablo saklayıcı var ya, gizleyici. Ee, onun dışında şu şeyi de, prizi de toparlayıp şu şeyin dolabın arkasına kancayla sabitleyeceğim ve hiçbir şekilde aslına bakarsanız çok fazlasıyla priz olacak, çok fazlasıyla fişe takabileceğim sayıda zaten şey var. Akvaryumun şeyleri falan bayağı bir var. Ama onun haricinde hiçbir şey gözükmeyecek. Gerçekten güzel olacak diyebilirim bu konuyla ilgili. Balıklarımız iyi. Bir dip, dip çekim yapacağım da daha vakit olmadı. Zaten silis kum var ya, çok da aşırı bir şey olmuyor. Bir tek dişlerim hamile, onların e, doğurmasını bekliyorum. Halen daha doğurmadı. Bu, bu niye doğurmadı ya? Yiyor yiyor doğurmuyor. <laughs> Bu niye böyle oluyor? Baksanıza şuna, arkası simsiyah. Yani net yavru var da. Bakalım daha bendeki ilk doğum olacak. İnşallah hayırlısıyla ee, son bulur. Ee, burada bir alışveriş yaptık. Size bunun ayrıyeten bir videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Ee, boyaları zaten göstermiştik. Ben iki, dört, altı, sekiz tane boya almışım. Ee, gayet de güzel iş görüyor. Merak etmeyin. Çok abartıya gerek yok. Ee, Rainbow takımımız burada gayet iyi. Hiçbir problem yok. Allah'a şükürler olsun. Bunlara belki şöyle yaparım. Ee, arkadaşlar ben on beş takım Rainbow istiyorum. Yani yalan yok. Elimde de az bir Rainbow takım var. Ee, kaç tane oluşturabiliyorum? Bir bakayım hemen. Ee, şimdi saydım beş altı takım falan Rainbow oluşturabiliyorum ama bu sezon içerisinde bunu çoğaltaraktan ilerlemeyi düşünüyorum. Çünkü Rainbow'larda da çeklerde de kayıplarımız oldu. Hani istediğimiz gibi gitmedi bazı şeyler. Ee, o yüzden bunları bu şekilde e, çoğaltmak şu an için düşüncem. Onun haricinde e, buraya geldiğimde arkadaşlar bunlar sürekli yemleri döküyorlar diye buraya da dolduruyorum ama yine aç kalmasınlar diye, ama bunlar buraya döküyorlar yemleri. O yüzden buranın ızgarasını çektim. E, yerden yemeyi daha çok seviyorlar. Rainbow sayımız gayet iyi, fena değil. Ee, onun haricinde bakın şurada bak e, leylak bir şeyim var. Rainbow'um var. Almak isteyen olursa arkadaşlar daha henüz yavru ve dişi. Ee, çok güzel bir yavru. Çok uysal bir yavru. Hani hiç halen daha ısırmıyor. kırk günlük falan oldu. Hiçbir şekilde ısırma vesaire yok. Oldukça da e, güzel bir bebiş. Yani almak isteyen olursa Rainbow yavru soranlar vardı. Ee, bir tek yavrum bu kaldı bilginize. Rainbow olarak ve normal yavru olarak. Ee, buradaki dişilerimin durumları iyi. Şu an için sezona hazırlanıyorlar. Tüyden çıkanlar var. Tüye girmeye çalışanlar var. İnşallah hemencecik hallolur o. Ee, size bir tanıtım yapacağız. Ürün tanıtımı. Ee, bence sizin için çok güzel bir sürpriz olacak. Yani onun da şeyini bekleyin derim. Sonucunu bir bekleyin, videosunu bekleyin. Buraya geldiğimde arkadaşlar bakın buradaki bir, iki, dört, beş, altı, yedi, bir yedi sekiz tane falan burada dişim var. Bir iki tane de erkeğim var arkadaşlar. Almak isteyen olursa kaçırmayın bunları. Çok ciddiyim. Ben bunları verdikten sonra çünkü e, alan açacağım. Yani eğer erkeğim olsa elimde, benim burada var ya en az beş altı tane tutacağım kuş var. En az. Ee, ama şu an için yerim yok. Yani o kadroya ayırabileceğim bir yer yok. Normalde yerim çok fazlasıyla var. otuz üç takım yapacağız bu sezon nasip olursa. Ama ona ayırabileceğim yer çok fazla yok. Ee, aklımdaki takımlar çünkü çok farklı. Ee, burada erkek tayfasına gelince arkadaşlar birkaç güne artık e, eşlemeleri, yani şöyle teklemeleri yapacağız. Ee, bunun da açılışından önce tabii ki de size birkaç tane aklımda olan video var. Onları çekmek istiyorum. Buradaki erkeklerim şu an e, kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane erkeğim olmuş. on altı on yedi tane falan erkek var. Ee, onun haricinde zaten dişilerim de hemen hemen o sayıda ama şu an ben e, sayısını eşitleyemediğim kuşlarım da olduğu için çok yüklenmiyorum. E, şu an beklemedeyim. E, buradaki takımın bakın dişi direkt yuvaya giriyor. Yani bu konu, bu takımla şuradaki takımım. Aha. Zaten bunlar yuva manyağı oldukları için. Tüydeler arkadaşlar. Yuvayı da bayağı bir düzenlemişler. Dişi çok rahatsız edilmek istemiyor ama poposunda sanki bir yumurta oluşumunu gördüğüm gibi. Ee, bu takımın da dediğim gibi yani şu iki takım gerçekten kaçırılmayacak kuşlar. İsteyene bu şekilde kafesiyle beraber veririm. Zaten emin olun kafesiyle beraber çok çok uyguna veriyorum. Yani e, şu anda bu pet shop'ta şu kafesi adam yetmiş liraya satıyor. Ben hepsini beraber e, kaça veriyorum? Yani pet shop'un verdiği fiyattan çok çok daha az ya. Emin olun çok çok daha az. Ee, Instagram'a yazın, yardımcı olurum. Ee, şuradaki takım da biliyorsunuz bana emanet olan. E, dişinin poposunda hafiften yumurta oluşmaya başladı gibi. İnşallah da devamı gelir. Durumlar da böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bugün full dışarıdaydım. O yüzden buraya çok fazla bir katkım olmadı. İnşallah e, hafta sonuna doğru burası hallolacak. Cuma günü de arkadaşlar kafeslerim hazırlanıyor. Ee, önümüzdeki hafta nasip olursa onlar da elime gelecek ve o zamana kadar buranın çizimi biteceği için doğrudan kafeslerle dolduracağım. Ee, yuvalıkları da sonraki zamana atacağım biraz. Yuvalıklar konusunda biraz bekleyeceğiz. Çünkü biraz araştırma içerisindeyim. Ee, açıkçası arkadaşlar evet M D F çok pahalandı. Ee, bu yuvalıklar evet çok kaliteli ama şöyle düşünün. Tahta yuvalığa atıyorum en son ben ne kadar aldım? kırk, kırk liradan mı ne aldım? Tahta yuvalığa kırk lira vereceğime giderim daha kaliteliye doksan lira veririm. yüz lira veririm. Yani şu M D F evet çok güzel arkadaşlar. Çok kaliteli, çok da şık duruyor ama şimdi tutup da bunun ücretiyle diğerini kıyaslıyorum. Diğeri ömürlük. E bu atıyorum beni üç dört sezon götürecek. Hani bunun gibi düşünün. Ee, biraz böyle hesaplamalarım var. Yuvalık konusunda biraz endişeliyim ama daha fiyat almadım. Onu da belirteyim. Fiyat alayım inşallah görüşeceğim. Zaten e, farklı bir araştırma içerisine de girdim. Onları size ilerleyen günlerde aktaracağım. Şu an değil, acelesi yok onun. Ee, zaten siz de göreceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.